İnsanlar yaşadıkça ihtiyarladıklarını sanırlar. Halbuki yaşamadıkça ihtiyarlarlar. Malezya. Ne kadar az yüksekten uçarsan düştüğün zaman o kadar az incinirsin. Tibet. Evlenmeden evvel gözlerini dört açın. Evlendikten sonra yarı yarıya kapatın. Portekiz. Allah'ın gülü dikenli yarattığına hayret edeceğin yerde dikenler arasında gül yarattığına hayret edin. Arabistan. Başkalarını azarlar gibi kendini azarla, kendini affeder gibi başkalarını affet. Çin. Biri sizi bir kez aldatırsa suç onundur. İki kez aldatırsa suç sizindir. Romanya. Taşı delen suyun kuvveti değil damlaların sürekliliğidir. Brezilya. Bir ülkede küçük insanların gölgeleri uzuyorsa o ülkede güneş batıyor demektir. Çin. Birine bir balık versen doyar bir defa. Balık tutmayı öğret doysun ömür boyunca. Çin. Bir zincirin gücü en zayıf halkası kadardır. İngiltere. Bir yıllık refah istiyorsan tahıl yetiştir, on yıllık refah istiyorsan ağaç yetiştir, yüz yıllık refah istiyorsan insan yetiştir. Çin. İnsan bir kapıdan içeri girmeden çıkışı da var mı diye düşünmeli. Rusya. Toklukta Horasan'ın köpekleri de şükreder. Önemli olan açlıkta şükredebilmektir. Arabistan. Karşı kıyı için savaşmayan kendi kıyısından da olur. Çeçenistan. Dünya bize babalarımızdan miras kalmadı. Biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık. Japonya.
Yüreğinde yeşil bir dal saklarsan şarkı söylemeye bir kuş gelecektir. Çin. Yürüyen üç aptal, oturan üç bilgeden daha çok yol alır. Çin. Oyun bitince şah da piyon da aynı kutuya konur. İtalya. Sular yükselince balıklar karıncaları yer, sular çekilince de karıncalar balıkları yer. Afrika. Nasıl indireceğini bilmediğin eşeği dama çıkarma. İran. Parmak ayı gösterdiği zaman parmağa değil aya bakmak lazımdır. Maya. Önemli olan hayata yıllar değil, yıllara hayat katmaktır. Çin. Bir atı zorla suya götürebilirsiniz ama ona zorla su içiremezsiniz. Fransa. Bir saatlik mutlu olacaksanız şekerleme yapın. Bir günlüğüne mutlu olacaksanız balık avlamaya gidin. Bir aylığına mutlu olacaksanız evlenin. Bir yıllığına mutlu olacaksanız bir servete konun. Bir ömür boyu mutlu olacaksanız işinizi sevin. Çin. İşaret parmağınla karşı tarafı suçlarken dikkat et. Üç parmağın da seni gösteriyor. İngiltere. Değişim rüzgarları eserken akıllılar yel değirmeni yapar, aptallarsa duvar örer. Çin. Yaşayacağın bir dünyayı hayal etmektense yaşayabileceğin bir dünyayı inşa et. Almanya. Allah ağacın köklerine değil meyvelerine bakar. Arabistan. Duyarsam unuturum, görürsem hatırlarım, yaparsam öğrenirim. Çin.
Bir köpeğin karnını doyurursan ve ona barınak veriyorsan bu senin köpeğin sahibi olduğunu göstermez. Köpeği bırak, geri gelirse köpeğin sahibi sensin demektir. Çin. Oturan bir kartal olmaktansa uçan bir boğa olmayı tercih ederim. Kızılderili. Saraylar yıkıldı, kılavuzluk delilere kaldı. İbrani. Hiçbir mutfak iki kadını alacak kadar geniş değildir. Sudan. Sevmek keman çalmak gibidir. Bilmeyen kötü sesler çıkarır. Bolivya. Sis yelpazeyle dağıtılmaz. Japonya. Şöhret kabiliyetin gölgesidir. İngiltere. Güzellik tabiatın kadınlara verdiği ilk hediye, aynı zamanda geri aldığı ilk şeydir. Şili. Ağaç ne kadar yüksek olursa olsun yaprakları yine de dökülür. Çin. Altın ateşle, kadın altınla, erkek kadınla imtihan edilir. A B D. Kadın gölge gibidir. Kendisini takip edenden kaçar. Önünden gidenin arkasından koşar. Kongo. Yaşını söyleyen kadın ya genç olduğu için kaybedecek bir şeyi yoktur ya da yaşlı olduğundan kazanacak bir şeyi yoktur. Malezya. Erkek yaşını saklamaya, kadın ise saklamamaya başladığı zaman yaşlanmıştır. Peru. Ömrünün sonuna kadar eşeğe binmektense bir yıl ata binmek yeğdir. Hollanda. Üç taşınma bir yangına bedeldir. Japonya. Yatağa yattığın zaman problemlerini elbiselerinde bırak. Hollanda.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Fransa.